Arkadaşlar 24 saat Mr. oluyoruz.
Evet, 24 saat siyah renk ve Wednesday oluyoruz.
Ve evcil hayvan.
Elif Sinem Wednesday kıyafetini giydi, saçlarını onun gibi yaptı ve evcil hayvanını aldı.
Elimde çantada.
Çanta, elin çantada mı? Çantanda mı el?
Evet.
Çıkarsana eli de. Diğer arkadaşı el.
Sonra çıkar.
Çantamız uyum sağlamadığı için ben tutuyorum.
Videonun sonunda çıkartacağım. Sürpriz olsun.
Videonuz tamam öyle olsun.
Arkadaşlar yarın ne kadar felaket olduğunu, dün ne kadar felaket olduğunu bildiğiniz gibi.
Dün.
Biz bu kırmızıydı siyah boyadık ve
Evet, bu kırmızıydı, siyah boyadık akrebimiz.
o ceylan.
Wednesday'in birinci bölümünde bisikletle ezip öldürdükleri Wednesday'in evcil hayvanı akrep.
Böyle. Akrep.
Ve diğer arkadaşı kim?
Eli.
Hand.
Ya kayıyor.
<laughs> Bunu gezdireceğim mi böyle arkanda Elif? Korkarlar bak, ben sana diyeyim. Elif onu öyle gezdirme bak, korkarlar.
İşte o hayvanın mı senin?
AVM'de onunla gezilir mi anneciğim? Bak çocuk korkacak bak böyle, tamam neyse birazcık.
Gezilir bak. Ya annem üzerinden geçti.
Ya sen o film karakterindeki bisikletli kötü çocuklardan mısın? Niye eziyorsun evcil hayvanını çocuğumun? Hadi bakalım, bugün hepimiz siyah olduk. Egemen siyah, ben siyah,
Baba kaygan.
Ben de siyah.
Elif siyah, babamız siyah. Hepimiz bugün 24 saat Wednesday
Ama o her taraf akmış. Akmış, dikkat et kızım her taraf.
ve siyah olacak. Her şeyin siyah olacak.
Evet.
Hadi bakalım.
Siyah yemek mi yiyeceğiz?
Siyah yemek mi yiyeceğiz Elif?
Siyah kola içeceğiz.
Siyah kola içelim.
Siyah şey yiyelim, pasta yiyelim.
O değil de yanından geçen birini şununla korkuturmuş. Ben de o sıra kayda alırmışım.
Öyle mi?
Ne dersin Elif? Hadi gel bakalım.
Şuralardan gidiyor.
<laughs> Gezdirdiğine bak arkasında. Nereye gidiyoruz? Hadi şu kırtasiye bölümüne gidelim. Oradaki siyah her şeye bakalım. Hadi.
Güzel şey yok.
Yemeğe çıkalım mı?
Yemeğe mi çıkalım önce?
Yemeğe çıkalım.
Acıktın mı Wednesday? Hadi bakalım yeme. Elif yürüyen merdivene sıkışır o, bak ona göre elini al.
Zaten.
Hadi bakalım.
Gel şuradan çıkalım.
Sinem, asansörden korkmuyorsun değil mi artık? Evcil hayvanla elini aldı asansöre, yürüyen merdivene sıkışmasın diye.
Bakayım lan ya.
Ya.
Ya yapma, sen kötü çocuk musun? O filmde kötü karakterler var ya, Egemen öyle senin akrebini öldürmeye çalışıyor.
Evet, çok bir
Hadi bakalım, önce yemek, sonra Luna Park, sonra aşağıda siyah alışveriş.
sonra eğlence.
Ne dersin?
Ama benim ayakkabım şeyde.
Arabadan alırız, o önemli değil, tamam mı? Ne oldu? Bir şey olmaz, hadi gel. Dışarıda fırtınalar kopuyor. Wednesday'in sevdiği hava türü. Tam böyle bugün 24 saat Wednesday dedik ve şu an dışarıda fırtına kopuyor, yağmur var, gök gürlüyor, böyle şimşekler çakıyor. Tam dizi karakterine uygun bir hava hakim şu an. Elif Sinem korkarlar anneciğim, gezdirme şunu. Aa yaramaz kız, gel buraya. <laughs> Neyse yanına gidelim hadi. Sinem anneciğim bak bunu arkanda gezdiriyorsun ya, ip görünmüyor. Bak geçen biri korkacak, yapma, ver.
Görünmüyor.
Yaramaz kız, getir şunu. Yaramaza. Yalnız Elif Sinem buraya oturacak mı? Bunlar rengarenk. Siyah masa sandalye yok mu ya? Aa, burası tamamen rengarenk. Ne yapacağız şimdi, Elif Sinem oturtabilecek miyiz bakalım. Neyse ben yeşil rengi seçeyim. Şu Elif'in çantası uymuyor diye çantasını bile takmadı. Elif Sinem neredesin? Aa gitti. Gel buraya gel. Kızım bak o böcekten korkarlar, buraya gel. Elif siyah sandalye yok maalesef. Gel bunu otur gel.
Ya ben siyah istiyorum baba.
Siyah sandalyeyi bulamam gel.
O zaman benim renklere alerjim var dedim.
Senin renklere alerjin var biliyorum ama şimdi sen bunu bana ver. Otur bakayım. Hayvanlı dal otur hadi.
Aa.
Şuraya otur bakayım hadi.
Gel.
Ay dinlemiyor beni yaramaz kız. Wednesday'den böyle söz dinlemeyen bir karakter. Ondan mı böyle yapıyorsun? İyi, hadi bakalım gez bakalım ama yavaş uzaklaşma. Gelene kadar Elif Sinem çantadan defterini çıkardı. Defteri bile gördüğünüz gibi siyah sayfalarla dolu. Mecbur beyaz kalem kullanıyoruz belli olsun diye.
Bakın. Elif Sinem
Bu da burada oturdu bekliyor. Bu ne yiyecek peki?
ona et vereceğim.
Ona da et vereceksin. İyi tamam.
Gel senin etini ye.
Yok ya benim etimi yemesin. O beni sever.
Bu da eli.
Kızım bu nasıl el? Ayak parmakları gibi.
Eli.
Getir eli ben çizeyim getir.
Yok ya.
<laughs> Anneciğim el çiz bari. Ayak parmakları çizdi.
Hayır. Bak şimdi Elif Sinem'in Wednesday defteri.
Elif Sinem'in Wednesday defteriymiş bu.
Şimdi ben buraya örümcek çizdim.
İyi hadi çiz. Anneciğim o nasıl örümcek? Kocaman şişman bir örümcek gibi oldu sanki. Bir tarafta 4 tane <laughs> ayağı var, bir tarafta 5 ayağı var Egemen. Hadi şunu çiz şunu. Şöyle karşına al şunu çiz.
Dur Elif Sinem'in
Bu sana mankenlik yapsın. C, Y. Yumuşak G. Örümcek Y. Yumuşak G.
dur örümceği.
E. Gözlerini de yap. Aferin kızıma. Bu örümcek birazcık sevimli oldu. Korkunç olmadı şunun kadar. Neyse yemeğimiz gelene kadar Elif Sinem bu siyah defterde etkinlik yapsın bakalım.
Bitti.
Çok güzel oldu anneciğim. Devam edeceğiz. Ne çizdin Elif Sinem? Akrebi mi? Kızım bu kelebeğe benzemiyor.
Ya akrep işte.
<laughs> Akrep değil ki kelebek.
Bak Elif Sinem'in akrebi.
Ya Allah aşkına bakar mısınız? Şuna bak bir. Bir de şuna bak. Bir tane de ben çizeyim gör.
Ya hayır canım.
Bir tane çizeceğim.
Ya benim bu defterim senin değil.
Aşk olsun Elif ya. <laughs> Ya ben de simsiyah giyindim. Ben de çizeceğim. Ben de Wednesday'im.
Çizemezsin.
Bak benim de saçlarım yanlardan böyle örgü gibi.
Sen ve senin.
Ya benim de şalım siyah, ne yapayım?
Hayır olmaz.
Bir tane çizeyim arkadaşlar görsün. Elif'inki mi güzel benimki mi diyelim.
Hayır yok.
İkna edip geliyorum. Benim çizdiğim akrep bak aynısı oldu gör.
Benimki daha güzel.
Arkadaşlar Elif'inki mi güzel? Bu benim çizdiğim. Bu da Elif'in çizdiği. <laughs> Bir de sinirli bakıyor. İyi hadi bakalım yemeğimizi yiyelim, oradan devam edeceğiz. Elif Sinem.
Bu ne kızım?
Pembe.
Anneciğim siyah dondurma yok muydu? Niye pembe aldın?
Yoktu ki.
Ama bugün günlerden siyah demedik mi?
Evet ama pembe.
Ne yapıyorsun? Boğuyor musun bu akrebini?
Ya şey oldu. Kaçacak oyunu düzeltiyor.
Kaçmaması için sıkı mı bağlayacaksın? İyi tamam, ben onu hallederim. Al dondurmanı. Yalnız kural dışı hareket bu. Siyah dondurma. Aa, Allah seni ne yapmasın evet. Neyse hadi şunu sıkıca bağlayalım, kaçmayacakmış. İpi bollaşmış.
Biz ne?
Sinem karnımızı doyurduk. Akrebimiz de karnını doyurdu mu?
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Oyun alanına.
Alışverişe. Oyun alanı rengarenk kabul edersen.
Kabul ederim.
Ama kural dışı.
Annem böyle bağladı bollaşmasın diye aynı şey gibi oldu hayvanların.
Ben de şu hayvanı biraz ben gezdireyim.
Ya vermeyeceğim.
Ver.
Ya dur ya, onun hayvanı gezdirecek. Şimdi siyah alışveriş.
Hadi hadi git.
<laughs> Hadi şimdi siyah alışveriş zamanı. Yanaklar al al. Hadi bakalım.
Wednesday.
Oradan da eve gideceğiz, evet.
Evet sonra.
Evet, nerede burada şöyle güzel eğlenceli bir bölüm vardı. Oraya gidelim. Bak hayvanını da gezdiriyor yanında. Elif.
Tamam.
Gel şu şekerciden iplik isteyelim ona, gel.
Tamam gel.
Şöyle kurdele isteyelim ona.
Ha çok güzel.
Uçan balona bağlıyorlar ya, gel bakalım. Elif Sinem. <laughs> Anneciğim çocuklar korkacak ya. Arkadaşlar abi kardeş bugün siyah günümüzde simsiyah giyindik.
Western.
Şimdi siyah alışveriş yapalım. Kırtasiye bölümünde, rengarenk kırtasiye bölümünde siyah ne bulabiliriz? Elif akrebini aldı gitti. Gel buraya anneciğim, nereye gidiyorsun ya? Kızım baksana burada siyah neler var, birlikte bakalım mı? Hadi gel. Sen onu bana versene. Sen onu çok gezdirdin.
Yok yok, şuna ben hepsi bak.
İnsanlar korkuyor. Getir.
Korkmuyorlar.
Kızım küçük çocuklar var gezdirdikleri ya.
Baba birazcık şurayı. Baba şurayı.
Orayı kesemem kızım ben, eline dola ya.
Hadi anneciğim yürü.
Şöyle.
Elif sonunda akrebinden ayrıldı. Şimdi siyah olan her şeye bakalım. Burada siyah şu var Elif Sinem. Siyah bu var. Bunda avokado resmi var. Bu anahtarlık. Şöyle rozet var. Nasıl?
Beğenmedim. Onun içinde mavi, hayır.
Şöyle var. Hello Neighbor olan var.
Ben bu takımı.
Bu Beşiktaş olmaz.
Ya ben bu takımı tutuyorum.
Taraftar. Aa, Squid Game var. Bak gördün mü?
Ben bu takımı tutuyorum.
Wednesday yok mu anneciğim? Şu olur mu?
Ben bu takımı tutuyorum ama.
Bak bu olur. Tam senlik bu.
Ben bu takımı tutuyorum.
Ya aman Elif şimdi takım tutma zamanı değil. Şimdi siyah alışveriş zamanı. Wednesday'in şu var siyah da. En iyi siyah biraz önceki elimdekiydi. Nereye gitti o? Başka şeylere bakalım. Siyah olan başka neler var? Gel. Bakayım. Böyle kelebek mi olsun? Kelebek, sevgi dolu kelebek.
Hayır.
Sana şey olacak. Daha önce gösterdiğim vardı ya, şu olacak sana. Korku dolu.
Yok.
Wednesday'e göre tam böyle.
Yok.
Tamam neyse o zaman bunlar dursun. Gel bakalım. Başka şeylere bakalım siyah. Gel.
Aa, Elif Sinem Wednesday'e dair hiçbir şey yok burada. Bir tane ablana soralım mı?
Anne.
Bakayım. O ne? Senlik bir şey mi anneciğim o?
Ama rengarenk.
Yani bize göre değil demek. Bakalım siyah ne varmış? Siyah bu var.
Siyah bu var.
Ay Elif ben sevmiyorum öyle şeyleri ya. Gel.
Siyah
Bakalım başka siyah ne var?
Bunu alalım.
Siyah böyle not kağıdı tutucu var böyle.
Yok benim. Yok benim var bunlar.
Başka siyah ne var? Ay bunlar çok güzelmiş Elif. Neydi bunun adı? Simple Timple mıydı?
Yok.
Ay avokado şeklinde çok güzel.
Aa, sahte para.
Sahte parayı ne yapacaksın anneciğim?
Ya okulda biz işliyoruz ya.
Tamam 5 TL falan varsa dur baban gelsin de alsın, oraya uzanma. Şimdi ayağında paten var, düşersin. Siyah olan her şeyde siyah oyun hamuru yok.
Şunu alalım.
Siyah slime yok.
Şunu alalım.
Ama gri renk var.
Ama şunu alalım.
Bak şu renk var, olur mu?
O da siyah.
Bu da siyah. Kemal Atatürk not defteri.
Atatürk. Alalım.
Bakalım başka ne var? Biz Wednesday olan herhangi bir şey arıyoruz ama var mı? Wednesday olan herhangi bir şey yok. Not defterinde de yok.
Bunu alalım.
Slime olarak da bu var.
Bunu alalım.
Bunu mu alalım? Alalım ama alalım.
Baba bir gel.
Şeyi de soralım ama.
Baba bir gel.
Şunu tut sen. Şey soralım. Wednesday olan. Bakalım böyle defterler varmış. Ay çok güzeller. Şey arıyoruz ya. Wednesday olan herhangi bir şey. Allah'ım yine geldi küçücük defterlerin yanına.
Zit.
İşte buldum Wednesday. Ona benzeyen bir kız. Bu olur mu?
Olur.
Olur, hadi gel. Devam edelim.
Bir de ben bunu aldım.
Ah siyah rozet burada da varmış Elif. Acaba sana göre var mı böyle siyah? Şu var. Olur mu şu?
Olur.
Siyah beyaz ama bu. O beyazı seviyor mu? Siyah beyaz. Kendisi siyah beyaz bir karakter zaten değil mi? Arkadaşlar biz sorduk. Burada Wednesday'e dair hiçbir şey yok maalesef.
Ama benziyor kızı.
Benzeyen bir kız bulduk.
Yeni daha var ileride kırtasiye, oraya gidelim.
Hadi gel o tarafa doğru yürüyelim o zaman, gel.
Baba şunu alalım.
Bunlar ne? Bardak altı. Bakın böyle bardak altları var. Malsın ama seni seviyorum. Bu güzelmiş bak.
Ne? Ma.
Keşfet. Benim gibi olmayacak.
Abi bak şimdi. Abi buraya
Sonu bendim. Aa, kız bunlar ne kadar cici ve sevimli böyle.
bunu dedim.
Şu nasıl? Ben bunu beğendim.
Nasıl ama seni Abime veriyorum bunu.
Elif beğenmedi. Hadi gel diğer. <laughs> Aşk olsun Elif. Hadi gel. Egemen küp çözdüğü için ne dediğini anlamadı. Gel. Elif.
Babam bana bir şey aldı.
Tamam, diğer kırtasiye gidelim, oraya şuraya geç.
Hadi gel diğer kırtasiyeye bakalım. Siyah olan her şey burada yok. Siyah olan her şeyde. Burada var mı Wednesday?
Hoppa. Yok.
Şöyle bir karakter var. Bu ne yapıyor? İşkence mi görüyor? Ne bu? Bunun ağzı bağlı böyle.
Yok. Yok. Ben biliyorum o karakteri de adını bilmiyorum.
Yok maalesef ya. Şu var siyah. Ay bu çok güzel. Ay ben buna bayıldım.
Bu benim artık karakterim.
Bu senin artık karakterin. Ev şeklinde bulamadık, bunu bulduk. Bu olur mu?
Hayır.
Ama niye beğenmedim? Ben bu çok cici ya. Elif Sinem gel bakalım.
Hiç de güzel değil.
Niye? Wednesday cici olan hiçbir şeyi beğenmiyor mu? Siyah kitap alalım mı?
Aa, orada da yok siyah kitap. Hadi gel. Diğer kırtasiyeye gidiyoruz. Diğer kırtasiyeye bakalım.
Benim renklere alerjim var.
Senin renklere alerjin var.
Kırtasiye ileride.
Öyle mi diyor şeyde, filminde? Bak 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 hareketlere bak. O hareketler ne öyle?
Disney oldu. Disney.
Baba birazdan burası sel basacakmış.
Ne oldu, ne gördün?
Hii, o nasıl bir öngörü öyle anneciğim ya, aşk olsun.
Aa, hayal gördüm.
Wednesday öyle hayal mi görüyor kafası öyle böyle böyle hareketler yapınca? Ah, hii, ay çok kötü görünüyor ya.
Şey gördüm. O oyuncakçıdaki her şey bitiyordu.
O bu çok güzel bir şey.
Şaka yaptım.
Bakalım bakalım. Siyah oyun hamurunu buldum.
Ama almıyoruz.
Neden? Çantanda var değil mi bir tane?
Yok yok.
Aa kız simsiyah bu işte, tam senlik.
Yok ben sana koyayım. Gerek bakayım içine.
Kesin içi de simsiyahtır. Bak bakalım. Açıyoruz. Ve siyah oyun hamuru.
Oo. Alalım.
Alalım değil mi? Al bakalım eline hadi.
Bunu alalım.
Kızım açtığını niye almıyorsun?
İşte.
Neyse devam edelim bakalım burada siyah başka ne var? Siyah başka bir şey yok. Siyah başka.
Siyah kalemler.
Siyah boya kalemi kutusu.
Bak siyahlar siyahlar var.
Aa gerçekten kenarları da komple siyah.
Ama almayacağım.
Neden?
Çünkü istemiyorum abi.
Siyah kalem ister misin? Siyah kalem babam bulmuş bak.
Siyah kalem.
Bak siyah jumbo kalem. O da mavi. Ay kocamanmış bu. Siyah oyun hamuru bulduk. Bir tane de siyah kalem mi alalım böyle?
Yok.
Aa siyah şey var mı? Akrilik boya yokmuş. Bak siyah olan her şeyde bugün siyah bir şey bulamadık. Siyah kalem var Elif. Bunu ne yapacak ki Elif? Aa, o tarafa bakalım bir de. Siyah renk orada ne var?
Baba, anne şuraya, şuraya gideceğiz.
Nereye gideceğiz Elif?
Buradan arkası da var ya.
Arka tarafını da bir gezelim o zaman. Masaüstü siyah. Gayet şık ve güzel. Başka? Silgi. Bak silgi ama Beşiktaşlı. Bu da olmaz.
Bunlar kaç lira?
Siyah. Siyah yok ki onun içinde. Kural dışı.
<laughs>
Siyah olsaydı alırdın. Siyah silgi. Bunda dışı yeşil. Bu da olmaz.
Mavi alacağım.
Aa ne buldum siyah bak gel. Kalem tıraş buldum Elif. Olur mu?
Dur babam.
Bak bunu böyle çeviriyormuşsun. Çevirsene üstünü bir tane.
Anne 20 liraymış. Neyse alma.
Baharatlık gibi duruyor aynı baksana. Çevir bakayım siyah.
Benim var.
Çevir. Bak böyle. Çeviriyorsun. Sonra da kapatıyorsun.
Burası ne?
Siyah bu içine doluyor. Bundan alır mısın?
Bu ne?
Bundan bir tane alalım mı?
Bu ne?
O pembe.
Bu ne?
Ne oldu? Elif kural dışı. Yavaş yavaş kendini özüne dönüyor Elif yavaş yavaş.
Ya o ne? O ne? O ne?
Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
O ne? Bir sorsana.
Bakalım neymiş bu? Bu neymiş? Silgi mi bu?
Kalem açacakmış bu. Bu nasıl kalem açacakmış böyle Elif?
Arkasından mı?
Çok sevimli bir kalem açacak değil mi?
Alalım ne olur alalım.
Ay çok cici.
Alalım ne olur alalım.
Alalım. Hamburger olan da var bak.
Bunu alacağım. Bunu alacağım.
Pembe olanı seçti. Bakın arkadaşlar bugün siyah günlerden ama şöyle pati şeklinde var, kurbağa şeklinde var, havuç şeklinde var. Böyle cici cici şeylere Elif Sinem dayanamıyor yine.
Ne yapayım?
Bak böyle pati şeklinde var.
Dayanamıyorum.
Bir de böyle bir mor var. Mora bakayım. Ay mora bak, patlıcan şeklinde.
Ay!
Hepsi çok güzel, çok cici ama bugün günlerden siyah.
Bu kaç lira?
Bugün günlerden <laughs> siyah.
29 liraymış, almayacağım.
Yo, isterse 50 TL olsun, isterse 1 TL olsun. Bugün günlerden siyah.
Almayacağım. Almayacağım.
Siyah hamur mu buldu kendine?
Siyah hamur buldu, bir de siyah kalem tıraş bulduk ama almak istemiyor. Bak babasını ikna etmeye çalışıyor.
No.
Bugün hepimiz siyah giydik.
Bu siyah değil ki ama.
29 lira no.
Ama siyah değil, ben alırım.
Başka bir gün artık yapacak bir şey yok. Başka bir gün rengarenk günde bunu alacaksın.
Siyah olsaydı alırdım yani.
Ya baba ne olur.
Bir Disney oldu, biz onu alamayız yani.
Yok. Wednesday'in siyah, her şey siyah olacak.
Evet.
Getir.
Hayır olamaz, bak göz kırpıyor bana. Yani numara çekti bana.
Ya hadi baba.
Evet şimdi hile yapıyorlar baba kız.
Hadi ne olur ya.
Tamam hadi bir başka baksana, bakalım başkasına.
Tamam siz sen siyah
Şunu ver bana.
Ondan alalım, çok güzel.
hamur.
Tamam. Sen devam et.
Neyse devam edelim. Gel, siyah başka bir şey yok burada.
Sen devam et.
Ben diğer tarafa bakacağım. Aa Elif, şu siyah yemek masası nasıl?
Ben parasını ödemezsen
Gelsene bir tane. Şu siyah yemek masası nasıl?
Beğenmedim.
Ay bana alalım bir şeyler siyah, ne olur sanki. Gel. Evet arkadaşlar burada kumbaralar var. Bir de şu diğer tarafı gezelim. Bu diğer tarafta siyah herhangi bir şey var mı? Bakalım. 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 Böyle bant tutucu var. Siyah.
Çekil.
Ne gördün? O senin istediğin kalem kutusu mu? Burası nasıl açılıyor? Orası da ayrı açılıyor. İstediği kalem kutusunu buldu. Bakalım siyah mürekkep var. Başka siyah bir şey yok. Bunlar ne, siyah bir şey var ama anlamadım ne olduğunu. Evet neyse arkadaşlar. Siyah alışverişte de bugünlük bu kadar yeter. Elif Sinem bugün Wednesday oldu. Eline gitti yine pembe. Bakın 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 bakın, görüyor musunuz? Elinde pembe bir kalem kutusu ve pembe bir kalem tıraş var. Ve alalım diye ısrar ediyor ve hile yapıyor. Elif Sinem hadi vedalaşalım.
Kalemle gitsin.
Ay şunların siyah olsaydı Elif'e göre mükemmel olurdu. Tamam anneciğim bir dur.
İyi, tamam hadi aldım. Tamam aldım hadi.
Evet Elif. Vedalaşıyoruz.
Abone olmayı,
<laughs>
tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.